Kıymetli dostlar, İbret Aldın mı programımızın efendim bu bölümünün ikinci kısmındayız. Hz. İbrahim'in Tevhid Manifestosunu tırnak içinde konuşmaya devam ediyoruz Mehmet Okuyan hocamla beraber. Efendim Hz. İbrahim'i anlamak dediğimizde özellikle bugün Şuara suresinin 69. ayetinden itibaren Hz. İbrahim'in nasıl bir dil, nasıl bir üslup kullandığını, neleri sorgulatmaya vesile olduğunu konuşmaya başlamıştık. Efendim onlara İbrahim'in haberinde anlat, gündeme getir, gündem haline getir. Hani o babasına ve kavmine neye tapıyorsunuz demişti. Burada neye tapıyorsunuz sorusunun önemli olduğunu söylemiştik. Onlar da kararlı bir şekilde biz putlara tapıyoruz ve tapmaya da devam edeceğiz demişlerdi. Efendim ve Hazreti İbrahim bir soru sormuştu bunun üzerine tekrar. Yani ne kadar rezil, kepaze, berbat bir iş yapıyorsunuz yahu, böyle de olur mu, sizin yaptığınızın hiç akıl kârı var mı filan demiyor. Dediğine peki yalvardığınızda onlar sizi işitiyorlar mı diye bir doğrudan insani bir soru sormuştu. Hayatla bağlantılı, doğrudan hayatta karşılığı olan bir soruyla onları kendilerine getirmeye çalışmıştı.
Evet.
Bundan sonra ne yapıyor Hazreti İbrahim?
O soru aslında iki cümlelik bir soru.
Evet.
Ayet, iki tane ayet ama aynı konu birbirinin devamı.
Evet.
Hz. İbrahim'in sorusunun ikinci şıkkı Hel yesma'unekum iz ted'un, siz onlara yalvardığınızda sizi duyuyorlar mı? Ev ya da yenfa'unekum ev yadurrun. Size bu varlıkların herhangi bir menfaati dokunuyor mu? Ya da siz bunlardan herhangi bir zarar görüyor musunuz? Hayatın hemen her anını, her alanını içine alan harika bir soru. Kuşatıcı bir soru. Biriyle muhatap oluyorsun. Seni duyuyor mu? Birine yalvarıp yakarıyorsun. Sana bir yararı veya bir zararı dokunuyor mu?
Dokunuyor mu?
Yani çok insani bir soru. Bu sorunun Tabi Hz. İbrahim bir meselenin cevabını beklediği veya merak ettiği için bu soruyu sormuyor elbette. Yani sizi duyuyorlar mı demek, sizi duymuyorlar demek. Size yararları dokunuyor veya zararları dokunuyor mu demek? Hayır. Size yararları da yok, zararları da yok.
Zararları da yok demek.
İşte bu ifadelerin Hz. İbrahim'in dilinden dediğim manadaki versiyonları da var. İşte biri Meryem suresi 42. ayette İzgâle li ebihi, hani demişti ki babasına ya ebeti, babacığım, lime ta'budu, neden kulluk yapıyorsun? Ma la yesma'u ve la yubsiru ve la yugni anke şey'a. Hiçbir şey işitmeyen, hiçbir şey göremeyen ve sana hiçbir faydası olmayan, yani senden hiçbir zararı gideremeyen bu varlıklara neden tapıyorsun diye onu, o varlıkların işlevsel olmadığını, hayata müdahil bir varlık halinde bulunmadıklarını kendisi beyan ediyor.
Görmeyen.
Enbiya suresinde de gene Meryem'dekine benzer ifadeyle 66. ayette buyuruyor ki Hz. İbrahim, kâle efe ta'budûne min dûnillâhi. Siz şimdi Allah'ın peşi sıra şu varlıklara mı kulluk yapıyorsunuz? Ma la yenfa'ukum şey'en ve la yadurrukum. Size hiçbir şekilde menfaati de olmayan, size hiçbir zararı dokunamayacak bu varlıklara mı tapıyorsunuz? Neden tapıyorsunuz? Tapmayın demeye getiriyor. Ama karşısındakiler son derece kararlı. Hani bizim taklit bataklığı dediğimiz o korkunç bataklığın içerisine alabildiğine gömülmüş bir zihniyetin temsilcileri olarak tabi şu cevabı veriyorlar. Kale, kalu, bel vecedne, kalu. Cevaben diyorlar ki bel, hayır.
Hayır.
Tamam yani yok. Bizi duymuyorlar. Bize menfaatleri de yok. Zararları da yok.
Zararları da yok.
Tamam.
Ama
Demek sorduğun sorularda cevabı senin de bildiğin gibidir. Ama vecedna abaena kezalike yef'alune. Biz atalarımızı böyle yapıyor bulduk.
dedelerimizi, atalarımızı böyle bulduk.
İşte taklit denen felaket Hazreti İbrahim'in babası ve kavminin dilinden böyle dökülüyor. Aslında bu ayet grubunun burada gündeme getirilmesinin sebebi bu cümleye vurgu yapmaktır. Yani atalardan kalan her bir şey insanı hakikate ulaştırmak durumunda değildir. Bir meselede o meselenin doğru oluşu meselenin eskiden beri geliyor oluşuna dayandırılamaz.
Atalardan böyle görüldüğü değildir.
Veya bir meselenin doğruluğu taraftarlarının kalabalıklığına da bağlanamaz.
Evet.
İşte onun için birinci bölümde dedim ki Hz. İbrahim tek başına bir ümmet diye tanıtılıyor.
Tek başına. Kalabalık filan değildi.
Değil.
Kalabalık hakikatin ölçüsü değildir.
Elbette.
Çokluk.
Yani burada aslında vurgulanmak istenen hususiyet bu. Siz neden böyle ataların takip ettiği şeyi hiç sorgulamadan peşinden babam böyle yaptıysa bir bildiği vardır ve biz böyle devam edelim. Bu tutumu Kur'an pek çok ayette reddediyor. Şimdi önemine binaen birkaç ayeti mutlaka hatırlatmak istiyorum. Hz. İbrahim'in tevhid öğretisinde yer alan putperest kavmin verdiği bu cevabı Kur'an-ı Kerim'in vahyin aynı değerlerin sahibi bir sistem olduğunu ortaya koyma bakımından bu son ümmete de Hazreti Peygamber'in tebliğciliğinde son ümmete de bu konuda şu ifadeler yansıtılıyor. Mesela buyuruyor ki Yüce Allah, bir ayeti Bakara'dan okuyayım, bir ayeti de En'am'dan okuyayım, bir tane de Lokman'dan okuyayım veya iki tane okuyayım yeter.
Evet.
Bakara suresinin şu ayeti kerimesi bizim önümüzü açıyor Yusuf Bey. Ayet surenin 170. ayeti.
Evet.
Ve izâ qîle lehum ittebi'û mâ enzelallah. Onlara Allah'ın indirdiğine tabi olun. Yani bu vahyin peşinden gidin dendiği zaman kalu derlermiş ki, demişler ki bel hayır. Ona tabi olmuyoruz. Nettebi'u ma elfeyna aleyhi abana. Biz atalarımızı neyin üzerinde bulduysak ona tabi oluruz. Atalarımız neyi takip ediyor idiyse biz de onu takip edeceğiz. Şimdi buna cevap veriyor Cenab-ı Hak. Buyuruyor ki evlev kâne âbâuhum la ya'kilûne şey'en ve la yehtedûn. Peki onların ataları herhangi bir şey akletmiyor ve herhangi bir doğru yolu bulamıyor olsalar da böyle mi olacak yani? Ataları takip etmek %100
Akılsız ve sapkın olsalar da, hidayetten uzak olsalar, doğru yolu göstermeseler de yine böyle mi olacak?
böyle mi olacaktı? Şimdi buradan şu çıkmasın. Efendim yani eskiden gelen her şey yanlıştır. Hayır. Öyle bir şey yok. Vahiy en eski bilgi kaynağıdır.
Tabii.
İlk insan nesliyle başlamıştır. Oradan bugüne aynı kaynaktan geliyor. Eskidir diye reddedilecek diye bir kural yoktur. Ama eskiliğinden değerini almayacak bu iş. Kaynağından değerini alacak. Nereden geliyor? Nasıl bir kaynaktan geliyor? İşin öğretinin tepesinde Allah var mı? İlahi mekanizma, ilahi kudret, ilahi bildirim var mı? Ona bakacağız.
Geliyor da bir de kirlenerek mi geliyor? Safiyetini koruyarak mı geliyor? Dönüşerek mi geliyor? Bozularak mı geliyor? Yani nasıl geliyor şimdi? O gelişlerin etkisi var.
Tabi. Şimdi kaynağı ilahi olan ama bir süre sonra deforme olan bir sürü şey var.
Bozulan.
Yani gelenek dediğimiz şey de aslında böyle bir şeydir.
Evet, evet.
Yani gelenden ve eklenenden oluşan bütüne gelenek deniyor.
Evet, evet.
Bir kar topu gibi küçük başlıyor, yuvarlana yuvarlana çığa dönüşüyor. Çiğ oluyor, bu defa yapanını da eziyor mesela. Şimdi neyin hani bir sel pek çok şey sürükler getirir. Efendim değerli mineral değeri yüksek olan işte toprakları da getirir ama cüruf dediğimiz veya köpük dediğimiz çerçöpleri de getirir.
Tabii, çer çöp dedim.
Şimdi madem geliyor, her getirdiği yararlıdır demek doğru bir şey değil ki.
Evet.
Bu dini kabullerde de böyledir. Yani eskiden bize nakledilen şeyleri süpürüp almak ne kadar arıza ise süpürüp atmak da o kadar arızadır.
Evet. Evet, evet.
Seçici olmak lazım. Allah-u Teala onun için akletmeyi ve hidayet üzere olmayı değer olarak, ölçü olarak belirliyor.
Ve ölçü olarak koyuyor.
İşte bakın Maide suresinde 104. ayette benzer ifade var. Ve izâ kîle lehum, onlara şöyle dendiği zaman teâlev, gelin, ilâ mâ enzelallahu ve iler rasûli. Allah'ın indirdiği bu hakikate ve bu son peygambere gelin. Buna tabi olun. Yani Allah'ın kitabına ve onun uygulayıcısı olan peygambere, Resul'e gelin, tabi olun dendiği zaman galu, şu cevabı vermişler Mekkeli müşrikler. Hasbuna ma vecedna aleyhi abana. Atalarımızın üzerinde bulduğumuz şey bize yeter.
Ya.
Cevap. Evelev kâne âbâuhum lâ ya'lemûne şey'en ve lâ yehtedûn. Peki ya onların ataları hiçbir şeyi bilmiyor ve doğru yolu bulamıyor idiyseler de böyle mi?
Böyle mi olacak?
Adam diyor ki evet böyle. Beni yanlışımla baş başa bırak diyor.
Tabii.
Ben yanlışımda mutluyum diyor. Şimdi bunda bir de Lokman suresinde çok çarpıcı bir ayet var.
Hı hı.
İlla onu da anlatmak istiyorum. Çünkü meselenin hani bu taklidin nasıl bir felaket olduğunu iki unsuru dikkate sunarak Allahu Teala bize öğretiyor.
Anlamak açısından.
Giriş cümleler aynı. Ve izâ qîle lehum ittebi'û mâ enzelallah. Lokman suresi 21. ayet. Onlara Allah'ın indirdiğine tabi olun, vahye tabi olun dendiği zaman, yani Allah'ın indirdiğinden kasıt vahiydir işte. Bu hitaba bugün de muhatabız. Yani Allah'ın indirdiği vahye tabi olun hitabı herkesi ilgilendiriyor. Hepimizin tabi olabileceğimiz kaynak Allah'ın vahyidir. Yoksa babam öyle yaptı, dedem böyle dedi, onun ata dedesi şöyle dedi filan gibi böyle atalar, dedeler kültüründen beslenecek ve buna da doğru yol diyecek halimiz yok. Bizim doğrumuz vahyin ortaya koyduğu yoldur. Peygamberimizin izlediği yol da neticede budur. Onun için vahye tabi olun ifadesiyle peygambere tabi olun ifadesi yan yana gelir. İşte Maide 104'te olduğu gibi peygambere tabi olmak vahyin alternatifi başka bir şeye tabi olmak demek değildir. Peygamberimizin tabi olduğu şey de vahiydir. Peygamberimize tabi olmak otomatik olarak vahye tabi olmak demektir. İkisi birbirinin zıddı şeyler ortaya koymazlar. O itibarla ikisini alternatif gibi algılayan bakışlar doğru bakışlar değiller. Burada işte Allah'ın indirdiği şeylere tabi olun dendiği zaman Mekkeli müşriklere kalu şu cevabı vermişler. Bel hayır. Nettebi'u ma vecedna aleyhi abana. Biz atalarımızı üzerinde bulduğumuz şey neyse ona tabi oluruz. Şimdi bakın, öbür ayetlerde olmayıp burada bulunan bir ifade. Diğerlerinde yok, burada var.
Hı.
Diyor ki Rabbimiz Evelev kâne şeytanu yed'ûhum ila azâbis sa'ir. Peki ya şeytan bu adamları alevli bir azaba çağırıyorsa da mı böyle?
Hı. Bu ilave bir ibare.
Demek ki evet, şeytan onları alevli bir azaba çağırıyorsa da mı böyle?
Evet, diğerlerinde olmayan.
Bu şu demek. Taklit denen şey insanı şeytanın maskarası yapar. Ondan sonra da onun akıbetini evirir çevirir, cehennemin ortasına götürür. Bu vahyin hakikatleri ortada dururken, üstelik bizim peygamberimiz gibi hayatının hemen hemen, risalet hayatının hemen hemen her tarafı bizce malum durumda bulunmasına rağmen Hazreti Peygamber'in hayatının Kur'an'a aykırı bir hayat olamayacağı gerçeğini de bir iman konusu olarak benimsemiş olmamıza rağmen kalkıp hala bir konuda yanlış varken, kardeşim bak bu yanlış, bu konuda ayet şöyle diyor ve bu ayetin uygulayıcısı Hazreti Peygamber'in pratiği de işte şudur demenize rağmen adam şunu rahatlıkla söyleyebiliyor. Ama bizim hocalar, bizim alimler böyle demiyor.
Böyle demediler. Biz böyle duymadık.
Bizim böyle duymadığımız bir mesele bu. Öyleyse biz zaten bunu anlamayız.
Bize böyle anlatılmadı. Evet.
Anlamayınca da biz anlayanlarını düşündüğümüz, anladıklarını düşündüklerimizin dediklerini yaparız. İyi ama o zaman onları Rabler edinmek diye bir tehdit var Tevbe suresinde. Yani Allah'ı bırakıp da falanca filanca böyle dedi diye o söylemleri mutlak doğru kabul edip o konudaki ayeti referans almaz. Peygamberimizin örnekliğine o noktada müracaat etmezse bir adam, işte peşinden gittiği insanlar korkarım ki onu cehenneme doğru sürükleyebilir. O itibarla Bu taklidin böyle bir ateşle nihayetlenen bir yapısı vardır. Bu şu demek değil. Israrla bir daha vurgulayalım. Yani bize nakledilen her şey şeytan kaynaklıdır ve sonu cehennemdir demiyorum.
Evet.
Sormak ve sorgulamak şartıyla sorar ve sorgularsak atalarımızın yaptığı şeylerin önemli bir bölümünün doğru olduğunu görürüz. Doğru olduğunu gördüğümüz, bildiğimiz uygulamaları da kendi uygulamalarımız biliriz. Onlar üzerinden varlığımızı, istikametimizi devam ettiririz. Ama o uygulamaları vahyin şahitliğine müracaat etmeden sırf babam böyle dedi, dedem böyle yaptıya indirgersek o zaman işin sonu felaketle neticelenebilir. Bu Lokman suresinin 21. ayeti özellikle ve özellikle bu tehlikeye dikkat çekiyor. İşte Hazreti İbrahim'in atalarına, babalarına, kendi babasına ve kavmine yönelik sorduğu soruya onların verdiği cevaptaki mantık maalesef insanlık tarihi kadar neredeyse eski, batıl, kötü ve köksüz bir mantık. Ben babamı böyle yapıyor buldum.
Evet.
Babamı böyle yapıyor buldum. Babanın her yaptığı doğru mu? O zaman Mekkeli müşrikler şöyle demişlerdi. Sad suresinin 6-7. ayetlerinde Hazreti Peygamber'in risalet öğretileri kendilerine aktarıldığında şu karşı çıkış ortaya konulmuştu. Benzer bir karşı çıkış Firavun'da da vardı. Demişlerdi ki Ma semi'na bihâzâ fil milletil âhire. Biz bunun dediklerini son millette, son dinde böyle bir şey duymadık.
Duymadık.
İn hâzâ illa ihtilâk. Bu ortalığı karıştırıyor. Yani babandan duyduğun her şey doğru olmayabilir. Dedenden sana nakledilen her şey doğru olmayabilir. O şeyin babandan duyduğun her şey yanlış da olmayabilir. Yani bunu her tarafı, iki tarafı da reddedecek halimiz yok. Doğrusu olabilir. Hazreti İbrahim'in öğretmek istediği sor ve sorgula. Onun bize öğrettiği metot budur.
Fiilen yaptığı gibi. Şu andaki o soru sorma tarzına devam etmesi gibi.
Evet.
Efendim onlara İbrahim haber o hani babasına ve kavmine neye tapıyorsunuz diyor. Ardından yalvardığınızda sizi işitiyor mu? Size fayda veya zararı dokunuyor mu? Ondan sonra yine sordurmaya devam ediyor. İyi ama ister sizin, ister önceki atalarınızın neye taptığını biraz düşündünüz mü?
Şimdi o 75.
Hala sorgulatmaya devam ediyor.
ayet. Sorgula diyor. Yani gâle eferaeytüm. Bu eferaeytüm fiili çok önemli bir fiil. Yani ra'a görmek demek. Ra'eytüm gördünüz demek.
Eferaeytüm gördünüz mü demek.
Hı hı.
Bu tabi biyolojik bir görmeden söz etmiyor.
Ziyade, evet.
Yani re'y demek görüş demektir. İşte rü'ya demek, işte gözü kapatarak ruhumuza gösterilen görüntüye işte rü'ya deniliyor.
Hı hı.
Orada da gözle görmek yok. Re'a, rü'yet denen şey aslında genel itibariyle büyük çoğunlukla aklın bir eylemidir.
Tabii aklı kullanıp bir görüşe, bir neticeye varmak.
Evet.
Mesela işte İmam Hanefi ekolüne ehli rey ekolü de denir aynı zamanda.
Rey. Evet.
Kendine göre orada akıl yürütmeyi de kullandıkları için.
Evet, aklın biraz önde olduğu ya da biraz daha revaçta olduğu akıma re'yi ekolü deniyor. Tefsirlerde de böyle ekoller vardır. Rivayet, dirayet, dirayet tefsirlerinin bir adı da re'yi tefsirleridir.
Dirayet tefsirdir. Evet.
Yani aklın önde olduğu. Aklın önde olduğu demek, aklın önder olduğu demek değil.
Evet. Evet.
Akılcı demek değil, akıllı demektir yani. Aklı kullanmayı önemseyen ekollere re'yi ekolü denilir.
Evet.
Akılcılık, rasyonalist anlamında bir akılcılıktan söz edilmiyor.
Ayrı.
Buradaki efereytüm kelimesi de fiili de o anlamda işte sormayı, sorgulamayı, aklını, zihnini bu meselenin bir yerine koymayı öğütleyen bir istektir. Efereytüm, düşündünüz mü hiç? Ma kuntum ta'budun. Bu zamana kadar tapındığınız şeylerin mahiyeti hakkında, neliği hakkında hiç kafa yordunuz mu? Yormadınız. Babam böyle dedi demeyle kurtulamazsınız demek istiyor Hz. İbrahim. Efereytüm, düşündünüz mü? Düşünün demek yani. Düşündünüz mü? Hiç düşünmez misiniz? Neden düşünmüyorsunuz? Düşünün. Tapınmakta olduğunuz şeyler veya tapınmış olduğunuz şeyler hakkında hiç kafa yordunuz mu? Kafa yorun. Entüm ve abaukumul akdemun. Sizin tapındığınız ve eski atalarınızın tapındığı şeylerin neliği noktasında neden hiç kafa yormuyorsunuz? Şimdi bu hitap Hazreti İbrahim'in babasına ve kavmine yönelik hitabı. Peki bu hitaptan biz üzerimize hiçbir şey almayacak mıyız? Bu hitabın bu detayda burada verilmesinin sebebi sadece Hazreti İbrahim'i ve kavmini tanıtmaktan ibaret olamaz. Bu sorgulamayı Allahu Teala bizim de yapmamızı istiyor. Babandan bir şey duyduysan soracaksın. Dedeni bir şey yapıyor gördüysen soracaksın. Sana eskiden bir şeyler aktarılmışsa onları sormanın ve sorgulamanın konusu yapacaksın. Sen sorma, bunu sen anlamazsın. Lafı laf değil.
Evet.
Öyle bir şey yok.
İnsan aklını ve iradesini iptal eden bir şey insan fıtratına uygun değildir.
Uygun değildir.
Mantıklı da değil yani.
Yani böyle bir bahane mahşer sabahı iş görmeyecektir.
İzahı yok. Evet.
Allahu Teala suçu başkalarına atanlara haklısınız demek ki onlar suçluymuş siz akpak duruyorsunuz demeyecek.
Rabbena inna ata'na saadetena ve küberâena feadallûne sebîlâ. Biz büyüklerimize, önderlerimize itaat ettik. Onlar da bize yolu saptırdılar. Rabbena atihim da'feyni minel azabi. Şimdi onlara azabı iki kat ver. Ve la'anhum la'nen kebira. Onlara en büyük lanetini uygula demiş olsalar da Cenab-ı Hak onlara cevabında diyor ki fe innehum yevme izin fil azabi müşterikûn. Her biri azapta ortaktır.
Ya.
Kimse hiç kimseye günahı ihale ve fatura edemeyecektir. Herkese Allah kullansın diye akıl vermiştir. Kullanılmayan aklı yok hükmüne getirip bunu da aklımızı çalıştıramamıştık. Ne yapalım? Mazeretini yarın kimse ileri süremeyecek.
Büyüklerimiz bizi saptırdı. En büyük azabı da onlara yazın. En büyük laneti onlara gönderin demek kâr etmeyecek.
Evet.
Azapta müşterek olmak diye bir şey de söz konusu. Hocam bugünkü programımızın sonuna erdik.
Aynen öyle.
İki temel nokta vardı ki sözünüzü kesmemek için aslında bölmedim, sormadım. Bir tanesi fayda ve zarar. İnsan neye taptığını zararı yönüyle de çek edebilir, kontrol edebilir. Yani orada ısrarla sana size faydası ve zararı dokunmayan, faydası ve zararı dokunmayan, faydayı insan anlıyor, pozitif bir şey de negatiften hareketle, zarar verenden de hareketle bir şeyin varlığının sıhhati, tapındığın şeyin sıhhati test edilebilir mi? Bunu Kur'an'dan öğreniyoruz gibi geldi bana. Şahsen orijinal geldi. Yani tersinden de taptığın şeyin gerçekten tapılmaya layık olup olmadığını test edebilirsin, anlayabilirsin.
Evet.
Tevhid ölçeğine vurabilirsin. Bunu zihnimde sorguladım.
Bir şeye katayım.
Buyurun.
Yani orada ben tabii orayı detaylandırmadım. Ya bu katkınıza ilave olsun diye söyleyeyim. Bu aslında bir Hazreti İbrahim'in atalarına, kavmine yönelik bazı korkulardan kurtarmayı da onlara öğütlüyor. Yani buna tapınmazsam bu bana bir zarar verir korkusunun da yersiz olduğunu söylüyor.
Korkusunda eğer siz izale etmeyin artık.
Bunların size bir zararı olmaz yani korkmayın. Yani sizi duymayan, size yararı olmayan şeyin size zararı da olamaz.
Evet.
Boşu boşuna böyle korkular üreterek tapınmanızın adresini değiştirmeyin, yanlış yerlere yönlenmeyin diye zararın öyle de bir boyutu var.
Evet. Güzel. O da bir boyut. İkincisi, mesela bu atacılık meselesini ben tarihsellik bağlamında ele alabilir miyiz diye düşündüm biraz zihnimde. Mesela bizde bir Osmanlı Müslümanlığı sendromu vardır. Osmanlıcılık. Arap dünyasında da bunun değişik versiyonları var. İşte Neo-Emevilik, Neo-Abbasilik, kabilecilik, bir takım kabilelerin devlet oluşturması, o kabilelerin oluşturduğu geleneklere göre dinin yaşanıyor olması. Biz bunu filanca kralımızdan, filanca emirimizden ve onun işte sülalesinden böyle devraldık diye süren gelenekler var. İslam aleminin değişik noktalarına gittiğimizde bunları görebiliyoruz.
Sizin bu söylediğimiz bu Hz. İbrahim çerçevesinde konuştuğumuz biz atalarımızdan böyle gördük demenin içerisinde, zımnında bunların da sorgulanması gerektiğine inanıyorum.
Evet.
Bu toptan reddetmek, atmak, efendim onları işte kötülemek manasında değil.
Değil.
Ama mesela Türkiye'de Osmanlı Devleti'nden Cumhuriyete nakletmiş ve aynı zamanda Osmanlı Devleti'nde geliştirilmiş İslami pratiklerin ciddi anlamda devam ettirildiği bir algı söz konusudur. Yani Osmanlı hamaseti söz konusudur. Yani benim dedem Fatih'ti, Kanuni'ydi. Biz 3 kıtada 4 kıtada at koşturduk. Şöyle kubbeler döktü, çil çil falan filan diye bunları söyleriz, okuruz, söyleriz, heyecanlanırız da. Bu Türk İslamlığı dediğimiz noktada aktarılan bir tarihsel gelenek vardır. Bu geleneğin içerisinde de şapla şeker karışık olabilir. Tarihi tecrübelerin getirdiği bazı cüruf bulunabilir. Bunlara da bakmazsak biz ya şimdi böyle şeyler söylüyor ama biz mesela Osmanlı'ya bakalım kardeşim, ceddimiz yaşamış, orada böyle bir şey görüyor muyuz yahu filan diye böyle amiyane tahlillerle işler savuşturuluyor.
Tabii şartların değişmiş olmasını, bazı metot değişikliklerini zorunlu kılacağı gerçeğini göz ardı etmenin bir alemi yok.
Bir de o zamanın şartları, o zamana göre bir takım başka uygulamalar olabilir. Yanlışlıklar olabilir. Bunu da kabul etmemiz lazım. Yanlış, yani yapılmış yanlış da değil. Devlet adına insan bazı konularda din, rüşvet verilmiş olabilir. Yani bunları hep sorgulayacak bir zihne sahip olmamız lazım diyorum.
Evet. Hı hı.
Teşekkür ediyorum size. Eksik olmayın.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Kıymetli dostlar, ibret aldın mı da bugün noktalı virgül koyarak inşallah bir sonraki programımıza devam edeceğiz. Yolumuza devam etme niyetindeyiz. Allah'a emanet olunuz.